Merhaba arkadaşlar, ben Emre Atı, kriptoparatr.com eğitici videolarına tekrar hoş geldiniz. Bugün Binance'ın yeni Launchpool projesinden bahsedeceğim. ACE Token. ACE Token'ı 5 gün boyunca farm yapabilirsiniz. Farm yapmak nedir? Elinizde BNB yani BNB, Binance'ın resmi coin'i veya da FDUSD yani stabil bir coin. Bunlardan varsa bunları kilitliyorsunuz, stake ediyorsunuz. Ondan sonra her gün kazanıyorsunuz. İşte günde her saat kontrol ettiğinizde bir miktar ACE coin yani ACE coin geliyor. Herkesin anlayacağı şekilde söyleyeyim. Onun haricinde farmlıyorsunuz, farmlıyorsunuz. Ne zaman ki Binance'da listelenirse bu coin direkt olarak isterseniz hodl yapın, yani elinizde tutun yükseleceğini düşünüyorsanız, değerinin artacağını düşünüyorsanız, isterseniz de direktman listelendiği gün ilgili işlem çiftinden satabilirsiniz. Bugün şu anda size adım adım Binance Launchpool projesi olan Ace'den nasıl farming yapılır, nasıl ACE kazanılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Eğer Binance hesabınız yoksa çok kolay bir şekilde videonun girişinde bahsettiğim gibi kriptopara.com üzerinde ilgili bannerlara tıklayarak ya da resmi referans kodunu alarak kripto para hesabınızı oluşturabilirsiniz. Bu şekilde %20 komisyon indiriminden faydalanacaksınız ömür boyu. Videoyu izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, şimdi hazırsanız ACE yani ACE nasıl farming yapılır bunu göstereceğim sizlere. Videonun başında bahsettiğim gibi eğer bir Binance hesabınız yoksa kriptoparatr.com hani web sitemizden kripto yeni başlayanlar ve bütün bilgileri edinebilirler. Bitcoin, kripto para nasıl alınır, satılır, paralar hakkında yol haritaları, ne kadar arzları var, projeleri ne vaat ediyor. Bunların hepsiyle alakalı bilgileri buradan web sitemizden alabilirsiniz. Şimdi hesap açmak için çok kolay. Ana sayfamızda şu banner'ı görüyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Bu sayfa geliyor. Buradan e-posta veya telefon numaranızla saniyeler içerisinde kayıt oluyorsunuz. Ondan sonra Binance'ın ana sayfasına geldiğinizde burada basit bir şekilde KYC doğrulaması yapıyorsunuz. Telefonunuzu alıyorsunuz elinize. Zaten mobil uygulama size gösteriyor. Yüzünüzü göstererek yapıyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi KYC'mizi de tamamladık. Aboneliğimizi de açtık. KYC'mizi tamamladık. Şimdi Binance'da farming yapacağız. Bunun için bize ne lazım? FD, USD ve BNB coin. Ben genellikle BNB ile yapıyorum. Şimdi hep beraber nasıl para yatıracağız bunu bir görelim ilk başta.
Geliyoruz. Al sat, vadeli işlemler, kripto al diyor mesela. Buraya tıklıyorsunuz kripto ala. Şimdi hangi tür para yatıracaksınız? Hangi ülkedesiniz? Hani Visa kartınız, işte kredi kartınız neye el veriyor? Örnek veriyorum, buradan işte seçersiniz. Ben TRY üzerinden göstereceğim şimdi. Türk lirasını seçtim. Buradan da BNB'yi seçtim. Giriyorum görmüş olduğunuz gibi. Örnek veriyorum, ben 10.000 TL'lik işte BNB alacağım. 1.25 BNB diyor bu. Buradan BNB al diyorum. Kart bilgilerimi buraya giriyorum. İleri ileri diyorum ve BNB coinlerimi alıyorum. Şimdi elimizde BNB de var. Ne yapabiliriz? Şimdi buraya geliyoruz. Daha fazlası diyoruz. Ondan sonra Launchpad, Launchpool'a tıklıyoruz. Bu mobil aplikasyonda da aynı şekildedir arkadaşlar. Buraya geldik. Bakın ACE'i gördük burada. ACE'yi gördük. Burada direkt olarak ne yapalım? Mesela daha fazlasını görüntüle diyelim ilk başta. Ondan sonra buraya geldik. BNB havuzu, FDUSD havuzu. Buraya geldik. Buna tıkladık. BNB'ye tıkladık. Burada zaten hani bakın farming'in başlamasına kalan süre diye gösteriyor. 11 saat. Bu durumda siz ne yapabilirsiniz? Eğer BNB'niz yoksa ki demin almayı gösterdim size. Buraya tıklayıp BNB alabilirsiniz kolaylıkla. Bakın tıkladım. Hemen BNB işte alsat sayfasına yönlendirdi beni. Burada almak şu şekilde. Eğer siz Türk lirası değil de Tether yüklediyseniz işte Binance'a. Şöyle örnek veriyorum. Şimdi bir al sat yapalım. Mesela şurada şimdi burası alış emirleri arkadaşlar. Burada da satanlar var. Biz kimden alacağız? Şu anda elimizde BNB yok. Satanlardan alacağız. En ucuz satan neye satıyor? Bak 250.1 diyor. Bu tabii sürekli değişiyor. Çok volatil bir piyasa olduğu için şu anda. Tıkladım satmaya. Sonra buraya geldim. Örnek veriyorum. Hani şimdi ben 10 binlik almayacağım. Size 10 binlik örnek gösterdim ama hani ne diyeyim mesela 50 dolarlık alayım hadi. 50 dolara bana 0,198 BNB veriyor. Hatta şunu güncelleyelim tekrar. 50 dolar al dedim. Şu anda bakın sağ üstte işlemim gerçekleşti. Gördünüz mü? Bakın buradan almışım. Şimdi tekrar geri geliyorum Launchpool sayfasına. Ondan sonra burada bakın Stake et yazıyor. Görüyor musunuz? Stake et'e tıkladım. Buradan da Max'a tıkladım. Yani elimdeki bütün BNB'leri buraya kilitleyeceğim ve bana işte günlük işte bak son bir saat APY diyor. İşte son bir saat başı bana şey verecek. ACE verecek. ACE token verecek. Tıkladım Stake et'e. Şu anda bak BNB'niz başarılı stake edildi uyarısı verdi sağ üstte. Şimdi burada ben ne yapacağım? Artık bu adım bitti. Saat başı geleceğim buraya. Bakacağım burada kaç ACE birikmiş, ACE birikmiş, token birikmiş. Onu hemen ödülleri al diyeceğim. Benim spot hesabıma gelecek bu coinler. Ödülleri al diyeceğim, spot hesabıma gelecek. Şimdi listelendiği zaman da hemen al sat yaparak alım satım sayfasına gidip listelendikten sonra satım yapabilirsiniz. Şimdi bu parayı hani hiçbir şekilde kaybetmiyorsunuz BNB'lerinizi. Paraya çevir diyorum. Maksimum diyorum. Paraya bakın buraya geldi benim elimde olan BNB'ler. Paraya çevir dedim. Şu anda stake edilmiş BNB'ler geri alınmıştır mesajı geldi. Benim BNB'lerim benim spot hesabıma gitti arkadaşlar. Şimdi size al sat nasıl yapılır onu göstereyim BNB üzerinden.
Az önce yaptığım işlemin aynısı aslında. Burada yeşiller ve kırmızılar var yeni başlayanlar için. Alacağımız zaman işte satıcılar işte buradan işte satış fiyatlarını koyuyorlar. Buradan da alım fiyatları görmüş olduğunuz gibi 252, ondan sonra 252.6. Burada BNB al kısmı var. Burada da BNB sat kısmı var. Diyelim ki siz ACE'inizi aldınız, ACE tokenlerinizi aldınız, satacaksınız. Burayı ACE token olarak hayal edin. Şimdi geldik. Bizim elimizde örnek veriyorum. Kaç tane olsun? Yani bu elimizdeki BNB'yi ACE token olarak hayal edin. Geldim. Alıcılara satmam gerekiyor. İlk alıcı ne vermiş? Hani ne diyeyim? Garanti alıcı ne demiş şu anda? 252.5'ten alırım ben senden diyor. Hani elindeki BNB'leri diyor. Ben buna tıklıyorum hemen satmak istiyorsam. Bakın buraya geldi 252.5. Buradan da bunu full'e çekerim. Satmak istediğim miktarı. 49.99 dolarlık BNB'm var benim yani. Buraya sat dediğimde satar. Ama örnek veriyorum. Ben bunu daha ne diyeyim ucuzdan işte yani ne diyeyim daha pahalıya satmak istiyorum pardon. Buraya gelirim. 260 derim, örnek veriyorum. Sat der dediğim zaman benim emrim buraya gelir. Şuradaki kırmızı yerlere. Bu ne zaman ki 260'a gelirse BNB şuradaki 252.6 260,5'e gelirse benim satış işlemim o zaman gerçekleşir. İşte bu kadar basit ve kolay arkadaşlar. Şimdi ben bunu satacağım. 252.5'e tıkladım. Çektim. Bunu güncellemem lazım. Şimdi oldu. 252.6 oldu. Çektim. Sat dedim. Evet, şu anda satış işlemim gerçekleşti arkadaşlar. Spot hesabıma geri gitti şu anda benim 50 dolarım. Yani bu şekilde yani dilerseniz işte BNB satın alarak kolaylıkla işte BNB'lerinizi ya da FDUSD'nizi buraya kilitleyerek saat başı 5 gün boyunca farming yapabilirsiniz ACE token'ı. Listelendikten sonra da bu kazandığınız tokenleri satabilirsiniz arkadaşlar. Yani her videoda bahsettiğim gibi lütfen ne olduğu belli olmayan Telegram kanalları, Twitter fenomenleri, YouTube fenomenlerinden uzak durun. Dump pump gruplarından uzak durun. Kolay para kazanma yollarından uzak durun arkadaşlar. Projeleri araştırın. Daha önce insanların para kaybetmelerini engellemiş ya da insanlara para kazandırmış lider statülü insanları takip edin. Ancak bu şekilde para kazanabilirsiniz bu sektörde. Hatta projeleri analiz ederek yüzlerce onlarca video izleyerek neyin sistemin nasıl işlediğini algılamaya çalışın. Videomuz hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Bugün size ben Emre Ata, kriptoparatr.com eğitim videolarında ACE Token yani ACE Token'ı herkesin anlayacağı şekilde tabir edeyim. Nasıl farm yapılır? Listelendikten sonra nasıl alsat yapılır? Bunu göstermeye çalıştım. Umarım anlatabilmişimdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.